Bir Erzurum markası olan Yegör Cağ Kebap'ın Çukurambar'da açmış olduğu şubeye geldik. Şimdi dilerseniz hep beraber içeri doğru geçelim. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Şimdi bilmeyenler için bir cağ kebabı anlatır mısınız?
Cağ kebabı kuzu etinden, süt kuzusundan yaptığımız, e, terbiyesi birkaç gün öncesinden yapılıp, etlerin güzel temizliği yapıldıktan sonra bu şekilde şişe takılır efendim. Sadece süt kuzusundan yapıyoruz efendim.
Ustamız sinirlerini güzelce ayıkladıkları etleri iki üç günde marinasyonda tuttuktan sonra güzelce dinlendirip bu şekilde hazırlığını yapıyor. Ve şimdi cağ kebabımızı odun ateşiyle böyle buluşturuyoruz. Burada odun ateşi çok önemli. Mutlaka odun ateşinde pişirmek gerekiyor. Cağ kebabının en önemli unsurlarından birisi bu. Gördüğünüz üzere hemen bu şekilde dilerseniz Tatari usulü, dilerseniz de böyle tekrardan pişirilerek sunum yapılabiliyor. Normalde Erzurum bölgesinde tercih edilen tatari bu şekilde yenmesi tavsiye ediliyor ama genelde insanlar o pembeliği pişmemiş gibi düşündüğü için tekrardan pişirilerek masanıza öyle servis ediliyor. Şimdi ustamız da bizim servisimizi yaptı. Gördüğünüz üzere harika bir şekilde pişmiş ve şimdi Muhammed kardeşim bize nasıl yememiz gerektiğini gösteriyor. Bence bu usulle mutlaka deneyin, harika oluyor. Ve şimdi müsaadenizle bize afiyet olsun diyoruz ve hemen tatlıya geçiyoruz. Tatlıda da dilerseniz Erzurum'a özgü kadayıf dolmasını tercih edebilirsiniz. Bu şekilde hazırlandıktan sonra servis ediliyor. Dilerseniz de Ankara'ya has harika Bağdat tatlısını deneyebilirsiniz. Afiyetle kalın.